Sevgili seyirciler, yeni bir beş N bir K programına hoş geldiniz. Yine bu haftada her hafta olduğu gibi Türkiye ve dünyadaki çeşitli gelişmeleri konuklarımla konuşacağız, bir parçada yorumlayacağız diyebiliriz. Bu hafta özellikle Yunanistan'la Türkiye arasında tam da ilişkiler iyi gitmeye başladı, havalar ısındı, yaza girerken bütün anlaşmazlıklar çözülecek derken Miçotakis'in Amerika Birleşik Devletleri ziyareti sonrasında yeni bir kriz çıktı. Krizin bir numaralı müsebbibi aslına bakarsanız Miçotakis. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı açıklamalardan anlıyoruz ki Miçotakis Türkiye'ye geldiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'la beraber bir anlaşmaya varmışlar. Demişler ki biz kendi problemlerimizi iki ülke masaya karşılıklı oturalım ve beraber çözelim. Üçüncü ülkeleri, yani Amerika Birleşik Devletleri, Fransa, İtalya, onları masaya almayalım, baş başa konuşalım. Bunda da yine anladığımız kadarıyla mutabık kalmışlar. Ve yine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözlerinden anladığımız kadarıyla bu mutabakatı Miçotakis en son işte iki hafta önceki Amerika seyahatinde bozmuş. Bozmuş derken hepimizin gözü önünde bozdu. İlk olarak Biden'la görüşmesinde e, Cihat Yaycı'nın hazırladığı Mavi Vatan haritasını çıkarttı ve Türkiye'yi şikayet etti. Senato'ya gitti, konuşma yaptı. Türkiye'yi Kıbrıs'ta işgalci olarak gösterdi, müdahale edin dedi. Sonrasında F on altı satmayın diye uyardı ve daha neler neler. Bunun üzerine Cumhurbaşkanı Erdoğan da çıktı, dedi ki benim için Miçotakis bitmiştir. Yani bir anlamda Yunanistan'a one minute dedi Miçotakis'e. Madem karşılıklı sözleri tutmuyoruz, bundan sonra konuşmamızın da önemi, anlamı yok. Çok ilginç bir gelişme. İki ülke arasında tam da işler böylesine e, ısınmışken, yani iyiye giderken bu açıklama inanın çok konuşulacak bir açıklamaydı. Gelin isterseniz bakın ne demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan, biraz kulak verelim.
F on altıları sakın ha Türkiye'ye vermeyin demek suretiyle Amerika'ya bu şekilde adeta telkinlerde bulundu. E şimdi biz bu yıl stratejik konsey toplantısı yapacaktık. Artık benim için Miçotakis diye birisi yok. Kendisiyle böyle bir görüşmeyi de yapmayı asla kabul etmiyorum. Çünkü biz sözünde duracak şahsiyetli, onurlu siyasetçilerle yola gideriz.
İzlediniz. Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri önümüzdeki günlerde iki ülkenin ilişkilerine nasıl yansıyacak? Gelin isterseniz bunu bir uzmana soralım. Marmara Üniversitesi'nden Uluslararası İlişkiler Uzmanı Doçent Doktor Zuhal Mert Uzuner şu anda karşımda. Ee, Sayın Uzuner, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Miçotakis'in açıklaması, yani Erdoğan'ın bu Miçotakis'in e, Miçotakis'le ilgili yaptığı açıklama gerçekten iki ülke ilişkilerini dondurmaya kadar gider mi?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklama iki ülke arasındaki ilişkilerin gergin olduğunu gösteriyor. E, bu aslında e, Yunanistan açısından baktığınızda e, mevcut Yunan pozisyonunun e, açıklaması, ortaya konulmasından farklı bir şey değilken Türkiye açısından e, durum e, farklı algılanıyor belli ki. E, yapılan açıklamada gördüğümüz o ki e, taraflar arasında ciddi bir güven sorunu var. Aslında Türk-Yunan ilişkilerinin genel e, seyrinde de oldukça etkili olan bu güven bunalımının yeniden ön plana çıktığı ve liderler düzeyinde daha da önemli hale geldiğini görüyoruz. E, biz e, bu açıklamalardan e, son Mitsotakis'in yapmış olduğu ziyarette bir angajman olduğu ve bu angajmanın da sorunların ikili düzeyde çözüleceği ve üçüncü tarafların karıştırılmayacağı şeklinde olduğunu anlıyoruz. Ancak son bu Washington'da yapılan bu toplantılardaki açıklamalar ve özellikle işte kongrede yapılan konuşma Yunanistan'ın özellikle Yunan liderliğinin bu konudaki angajmanına uymadığı yönünde bir sonuç ortaya çıkardı. Bu giderek artan bir güvensizlik, güven bunalımı aslında ve bunu göstermesi açısından bu açıklama önemliydi.
Sayın Uzuner, bu açıklamanın ardından Mevlüt Çavuşoğlu en son Cuma günü daha da ilginç bir açıklama yaptı. Yunanistan'ı uyarıyoruz. on iki adalardaki silahlandırmayı durdurun ve o silahları oradan çekin. Blöf yapmıyoruz, şaka yapmıyoruz dedi. Şimdi bugüne kadar ilk kez net bir şekilde Türkiye net bir tondan konuşmaya başladı. Daha önce hani Milli Savunma Bakanı Sayın Hulusi Akar, ya yapmayın bizim ordumuz bakın ne kadar, sizinki bu kadar, hani biraz mahcup olursunuz tarzında daha alttan alan kibar bir üslupla gidiyordu ama Mevlüt Çavuşoğlu kitabın tam ortasından konuştu. Ya boşaltacaksınız ya boşaltacaksınız, adaları silahsızlandırın dedi. Sizce bu gelişme ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gelişmesiyle Türkiye-Yunanistan ilişkileri nereye evrilir?
Türk-Yunan ilişkileri biliyorsunuz enişli çıkışlı bir seyir izledi. bin dokuz yüz doksanlardan itibaren özellikle Avrupa Birliği'nin değişmesi ve dönüşmesi böyle etrafında olumlu bir etki yaratması anlamında Türk-Yunan ilişkilerine ciddi bir olumlu ivme kazandırmıştı. Biz bundan sonraki aşamada biliyorsunuz özellikle bin dokuz yüz doksan dokuz sonrasında olumlu ilişkileri gördük. Ancak Türkiye'nin iki binlerin sonuna doğru yaşadığı hayal kırıklık ve sonrasında yaşanan iç siyasetle de ilişkili gelişmelerle ikili ilişkilerde giderek düşen bir güven ortamı gördük. Bunun devamının geleceğini öngörüyoruz. E, açıkçası benim e, Yunanistan'da yaptığım e, araştırmalarda ve e, akademisyenlerle yaptığım görüşmelerde e, durum açıkçası bizim açımızdan çok parlak görünmüyor. E, tarafların e, Bu aradaki gerginliğin ne kadar sürdürülebileceği noktasında artık soru işaretleri olduğu, sınırlı da olsa bir çatışmanın bazen göze alınabileceği gibi bir takım söylemlerin ortada dolaştığı çok aşikar. Tabii biz uluslararası ilişkiler akademisyenleri olarak bütün bunlardan son derece tedirgin oluyoruz. Çatışmaların nerede, nasıl durdurulabileceği, durdurulabilip durdurulamayacağı oldukça önemli bir soru. Bu anlamda Türk-Yunan ilişkilerindeki gerginliğin dozunu düşürmek noktasında adımlar atılması lazım. Ama öte yandan baktığımızda siyasetteki gelişmeler bunun tam tersini göstermekte. Ee, Yunan hükümeti açısından da baktığımızda e, yani daha e, sertleşecek bir pozisyona doğru ilerleme ihtimali var. Ee, özellikle biliyoruz ki biz iki bin onların başından itibaren tarafların arasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi de Doğu Akdeniz'de yaşanan sorunlar olmaya başladı. Bu e, Ege'deki ve e, Ege sorunlarının ve e, Kıbrıs sorununun uzantısı hibrit bir e, mesele olarak giderek daha da fazla merkeze oturdu. E, şimdi bu çok son derece önemli. E, deniz yetki alanlarının belirlenmesi noktasında yaşanan bu çatışma e, Ege'deki diğer e, meselelerle de bağlantılandırıldığında e, acaba bir çatışmaya doğru evrilir mi? E, şu andaki e, soru bu e, ve tarafların pozisyonları da giderek sertleşmekte. E, bu açıdan baktığımız zaman e, Türk-Yunan ilişkileri açısından çok parlak bir dönemin bizi beklediğini söylemek oldukça güç. E, gerginliklerin e, sıra sıra yüksel, yükseldiğini görebiliriz. Nitekim bugün e, Mevlüt Çavuşoğlu'nun, Dışişleri Bakanımızın yapmış olduğu açıklama da e, bunu göstermekte. Biliyorsunuz e, adaların silahsızlandırılması meselesi var. E, Türkiye'nin güvenliğine yönelik bir tehdit olarak algılanması bir tarafa, e, bu adaların silahlandırılmasının e, Lozan'daki e, bağlayıcı maddelere aykırı olduğu, dolayısıyla e, bu adalar üzerindeki e, Yunan egemenliğinin tartışılabilir hale gelebileceğini noktasında bir takım e, argümanlar artık ortada dolaşır hale geldi. E, tabii bütün bunlar e, tarafların e, gerginliğini daha da yükseltiyor. E, bir diğer nokta biliyorsunuz e, Dede Ağaç üzerinde, yani hemen e, e, Türk-Yunan sınırının e, yakınında bulunan e, Aleksandropoli e, şehrinin üzerinde e, hava sahası ihlali e, tartışmaları e, geçenlerde yaşandı. E, bu da gene e, benzer bir e, gerginliğin e, tırmanmasına e, örnek olarak gösterilebilir. E, gene hava sahası ihlalleri meselesini biz e, adalar üzerinde gördük. E, Ve Türkiye de benzer bir iddiada bulundu. Özellikle Ege sahillerindeki çeşitli ilçelerin üzerinde bu tarz Yunan egemenlik ihlallerinin olduğuna dair. E, tarafların e, giderek kendi pozisyonlarını güçlendirecek adımlar atması beklenmekte. E, bu anlamda e, baktığımız zaman bir, e, Doğu Ege Adaları'nın silahsızlandırılması meselesi, iki, Girit'in güneyindeki e, alanın ne kadarının Yunanistan'ın, ne kadarının Türkiye'nin kontrolü altında kalacağı konusu. E, dolayısıyla aynı zamanda karasuları ve e, münhasır ekonomik bölge tartışmalarının nasıl belirleneceği, nasıl yön alacağı noktalarında ciddi bir tartışma bekliyorum ben. Bu aynı zamanda Dede Ağaç kısmına da yansıyacak çatışmalar veya bir takım gerginlikler olarak da ortaya çıkabilir belki ama daha çok sanki Girit ve civarında ve adalar çevresinde yaşanacak bir tansiyon bizi bekliyor gibi görünmekte.
Sayın Uzuner, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, aslında burada tek suçlu Yunanistan mı? Gelin isterseniz bu sorunun üzerinde biraz duralım. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri, yani e, lafa gelince Türkiye'nin en önemli müttefiki, farklı yerlerde farklı kartlarla karşısına çıkıyor Türkiye'nin. NATO ile ilişkilerde mesela e, NATO'nun ikinci ordusu olarak görüyor Amerika Birleşik Devletleri, değer veriyor ama bir bakıyorsunuz aynı Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin burnunun dibinde Y P G'yi silahlandırıyor. Bir yandan bakıyorsunuz, masaya oturuyorsunuz, e, Türkiye şöyle iyi, böyle iyi, böyle müttefik konuşuluyor. Ardından başınızı çeviriyorsunuz, bir bakmışsınız Dede Ağaç ya da Yunanistan'ın farklı yerlerinde ardı ardına üsler açılıyor. F on altı satışı durduruluyor. Deniliyor ki Patriot satın bize diyor Türkiye. Hayır satmayız diyor. Peki o zaman biz S dört yüz alalım diyorlar. Hayır onu da alamazsınız diyor. F otuz beş programından çıkarttılar. Verdiğimiz paranın da şimdilik üzerine yatmışa benziyorlar. Yani çok çetrefilli bir ilişki ama şimdi yeni bir e, boyut kazandı. Çünkü hem Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu hem Cumhurbaşkanı Erdoğan artık Yunanistan'ın hangi amaçla bu kadar çok üstle, Amerikan üssüyle donatıldığını bildiğini söyledi. Peki ne biliyor? Gerçekten bu ilişki nereye evrilecek? Amerika Birleşik Devletleri'ni çok yakından takip eden Beykoz Üniversitesi'nden Profesör Doktor Burak Kuntay'a soralım isterseniz. Burak Bey, şu son gelişmelere baktığınız zaman Amerika Birleşik Devletleri ne yapmaya çalışıyor sizce?
Evet. Şimdi tabii bizim için en önemli noktalardan biri şu. E, Amerika Birleşik Devletleri Dede Ağaç değil sadece Yunanistan'ın birçok yerinde e, bu tarz belli askeri üslere giriştiği an itibariyle işte Amerika, Yunanistan Türkiye'ye karşı bir e, komplo içinde mi gibi bir e, hemen hayat-ı ruhiye içerisine giriyoruz. Bir kere şunu çok net konuşalım, söyleyelim. Yani baştan söyleyelim işi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Yunanistan'ın içerisinde gidip de böyle bir e, herhangi bir askeri e, mevcudiyet sağlamasının temel sebebi Rusya. Yani bu net bir şekilde adını koyalım, Rusya. Peki e, ikinci mesele, biz bundan endişe etmeli miyiz konusu. Bakın Türkiye Birinci Dünya Savaşı'nın sonundan itibaren her zaman için Yunanistan'la bir gerginlik içerisinde oldu. Ama çok önemli bir fark var iki ülke arasında. Türkiye kendi gücüyle dik durabildi. Arkasında kimseye güvenip itimat etmeden tavrını alabildi. Bugün de öyle, dün de öyleydi. Bir kere Amerika Birleşik Devletleri koşa koşa biz Yunanistan'da gidip de üs açalım diye çok da bağırmadı. Çünkü Yunanistan gel burada aç diye talepte bulunuyor. Şimdi Türkiye'de siz bugün halka sorsanız, iktidar partisi de muhalefet partisi de her iki partiye oy verenlere de, bütün vatandaşlara da Türkiye'de Amerikan üssü, İngiliz üssü, Fransız üssü açılsın mı diye herhalde, hani bir araştırmam yok ama ben de dahil yüzde doksan dokuz nokta dokuz istemeyiz kardeşim deriz. Değil mi? E şimdi Yunanistan'da durum böyle değil. Gel lütfen burada üs aç diyor. Bir kere iki ülkenin hayat-ı ruhiyesini buradan değerlendirmek lazım. Yunanistan Amerika'nın orada üsler kurduğu zaman kendini Türkiye'ye karşı, Yunanistan derdi Türkiye, bu doğru. Türkiye'ye karşı güçlü hissediyor, kuvvetli hissediyor. Bak artık Türkiye bize işgal edemez, bizi vuramaz, bize saldıramaz diyor. Amerika'nın derdi mevcut durumda Rusya'ya karşı daha önemli bir şekilde yaklaşmak ve Yunanistan tarafından birçok stratejik noktada da e, kamplar kurarak, buna Doğu Akdeniz dahil. Yani sadece Rusya değil, Doğu Akdeniz politikası da dahil. Doğu Akdeniz, e, Ege Denizi ama tabii ki en önemli tarafı eski Rus coğrafyasına ve Rusya'ya yakın olarak bir e, konumda kendini konuşlandırmak Amerika'nın en büyük arzusu, en büyük isteği. Burada herhalde deseniz ki Amerika Birleşik Devletleri'ne, Türkiye'de e, senin bu Yunanistan'a konuşlanmanda yüzde kaçtır sebep, onu geçmez. Yani çok açık ve net söylüyorum. Dolayısıyla esas nokta Amerika açısından Rusya, e tabii Doğu Akdeniz e, ve o bölgede gel e, üs kur dediğiniz zaman kurmayacak bir ülke değil Amerika. Zaten dünya jandarması pozisyonunda. Şimdi F on altı krizi, daha doğrusu F otuz beş krizi, bu S dört yüzlerle birlikte başlayan süreçle Türkiye'ye bu sürecin içinde olmasından işte malumunuz olduğu üzere Amerikan Kongresi'nde bazı tepkiler meydana geldi. Neticede de en son tekrar F on altıların alımı gündeme geldi. Şimdi bu hadisede kriz durumunda mıyız ona bakalım. Zaten kritik noktaları geçtik. Bir hafif ivme başladı. Yani alabilme ihtimali gündeme geldi. Bir kere yanlışları düzeltelim. Bir, Türkiye Amerika'dan F on altı almak için nihai karar Amerikan başkanlığındır. Dolayısıyla F on altı konusunda Amerika Birleşik Devletleri yönetimi Türkiye'ye bunu satmak istiyor. İki sebebi var. Birincisi F otuz beşlerden kalan ödenekler. Artı Türkiye'nin bir NATO üyesi olarak tam anlamıyla Rusya'dan birçok şey almaması için bunu stratejik bir karar olarak görüyor ve F on altıları Türkiye'ye Biden yönetimi satmak istiyor. Bunu bir kenara koyalım. Kongreye gelince, ama kongreyi de oy olarak olmasa da kongreyi de bir böyle yumuşatmak istiyor ve Biden'ın yaptığı özel görüşmelerde, öyle yazdığı mektuplar falan değil, yani basına naklolan şeylerde F on altıların Türkiye'ye satılmasının Amerikan ulusal menfaatleri ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çıkarları açısından şart olduğunu söylüyor. Yani kongrede ikna edilebilir durumda. F on altılar açısından konuşuyoruz. Ha, son günlerde krizi çıkaran mesele şu: Miçotakis'in ziyareti ve kongrenin ortasında Türkiye'ye F on altı satmayın deyiş. Şimdi Miçotakis'in bunu demesi normal mi? Gayet normal. Yani Yunanistan bunu hep yapıyor. Bu böyle özel bir durum değil. Amerikan Kongresi'nin bunu ayakta alkışlaması normal mi? Şu günün şartlarında da normal. Yunanistan'ın e, başbakanı orada konuştuğunda Amerikan Kongresi'nde bugün altı tane temsilciler meclisi üyesi var. Direkt ben Yunanlıyım diyen. E, Başkan yardımcısı, C I A başkanı, Dışişleri Bakanı, Amerikan Başkan adayı, valiler, senatörler, aklınıza gelebilecek her devlet pozisyonunda öyle böyle Amerikan devlet tarihinde bir Yunanlı olmuş. Türk daha kongre üyemiz yok. Dolayısıyla çok doğal olarak orada bir Panhelenik lobinin etkin olması ve bu krizi de Türkiye'ye karşı Amerika içerisinde kışkırtması çok normal. Nitekim gerek Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Rum diasporası, ki biz buna kongre içinde de Panhelenik lobisi deriz, bunların hepsinin tetiklemesiyle bu bir kriz haline aldı son haftada. Ama bana açık fikrimi sorarsanız, hani kongrenin de çok umrunda olur mu? İş oy aşamasına geldiği zaman kongre üyeleri Beyaz Saray'a, Beyaz Saray kongre üyelerine bakar ve gerçekten ulusal menfaatler düzeyinde bir çıkar doğrultusundaysa Amerika'nın, ki F on altı meselesi bir çıkar meselesi haline geldi Amerika açısından Türkiye'ye satması, bu iş olur.
Sayın Küntay, çok çok teşekkür ederim. Sevgili seyirciler, sadece sıkıntı Amerika Birleşik Devletleri ile değil, NATO'nun da bu hafta bir numaralı gündemi Türkiye'nin özellikle İsveç ve Finlandiya'nın e, üyeliklerine olan itirazıydı. Şimdi İsveç ile Finlandiya biraz alttan alıyorlar. Masaya otururuz diyorlar, konuşuruz diyorlar. Hatta İsveç Başbakanı Magdalena Andersson ve Finlandiya Cumhurbaşkanı Sauli Niinistö arka arkaya Erdoğan'la görüşüyorlar. Ee, çeşitli önerileri var. Kimi konularda geri attıklarını anlıyoruz. Mevlüt Çavuşoğlu diyor ki bu yetmez. İmzalı biz, yazılı istiyoruz bazı güvenceleri. Bunlar masada konuşuluyor. Ve de e, şu anda bazı isimler var İsveç'te Türkiye'nin geri almak istediği. E, onların üzerinde bir pazarlık yapıldığını anlıyoruz. Özellikle Çavuşoğlu da bu süreçte çok iyi yönettiğini görebiliriz. Fakat ilginç bir şey yaşandı.
C H P'nin önemli isimlerinden emekli Büyükelçi Ünal Çeviköz, Finlandiya'da yerel basına bir röportaj verdi ve Türkiye'nin tutumunu eleştirdi. Dedi ki biz dedi iktidara gelirsek koşulsuz şartsız Finlandiya'nın üyeliğine evet diyeceğiz dedi. Bu da şimdiden bu haftanın en çok tartışılan diplomasi konularından biri olmaya başladı bile diyebiliriz. Bu arada NATO Genel Sekreteri Stoltenberg de işi biraz alttan alıyor. Bu iş nasıl olur diye bir yol aramaya çalışıyor. Bu hafta biliyorsunuz Davos toplantı. Normal şartlarda Şubat'ta olan toplantı pandemi nedeniyle bu haftaya ertelenmişti. O yüzden pek çok forum vardı. O forumlarından bir tanesinde de Stoltenberg, yani NATO Genel Sekreteri katıldı ve de moderatörün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la İsveç ve Finlandiya'nın NATO'ya üyelik başvurusuna ilişkin yaptığı görüşme hakkında sorular sordu ve ilginç bir şey söyledi. Ee, dedi ki daha önceki endişelerini biliyoruz dedi. Bu endişelerin terörizm, P K K terör örgütüne destek ve Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu silahların tedarik başlıkları olduğunu anlattı. Ve de Şubat başında çok az kişi böyle bir beklenti içindeydi. Başkan Putin NATO'ya kapıları kapatmayı denerken işte tam bu anda İsveç ve Finlandiya içeri girmeye karar verdi dedi. Ve de şu anda Türkiye ile ilişkileri devam ettiğini de altını çizdi. Bu hafta diplomatik ataklar vardı. Diplomasi çok konuşuldu. Mevlüt Çavuşoğlu da uzun bir süre sonra ilk kez İsrail'e gitti. Normalleşme sürecinde önemli bir adım attı ve de on beş seneden sonra ilk resmi ziyaretti bu diyebiliriz. Filistin meselesi açıldı ama basın toplantısı oldukça sıcak geçti. Hatta İsrail Dışişleri Bakanı davete, canlı yayın davetinde e, Mevlüt Çavuşoğlu'na döner varsa gelirim dedi. <laughs> Böyle de hoş anlar yaşandı. E, iki ülke arasında neyse ki ilişkiler e, gerginliğin yerini sıcak rüzgarlar alıyor diyebiliriz.